Biz özellikle tip 16, tip 18 için aktif genital lezyon varsa bir süre cinsel ilişkiden uzak kalınmasını önerebiliriz. Fakat bunun dışında kanserojen olmayan tipler varsa bunlarda cinsel ilişki kısıtlaması önermiyoruz. Genelde benim kendi gözlemim HPV testi pozitif olan kadınlarda kronikleşmiş bir vajinal akıntı karşımıza çıkabiliyor. Özellikle tedaviye dirençli vajinal akıntılar, tedaviye dirençli kandida enfeksiyonları oldukça sık gördüğümüz bir tablo. Hani buradan dipnot olarak şunu söylemek isterim. Eğer düzelmeyen bir vajinal akıntınız varsa HPV testini yaptırmakta fayda var. Çünkü biz vajinal akıntı düzelmiyorsa bunun altında bir HPV enfeksiyonu mutlaka arıyoruz. Bunun dışında sosyal olarak ve kişisel hani psikolojik denge olarak kadınlar ne yazık ki bu HPV testinin pozitif çıkmasından ciddi anlamda etkileniyorlar. Yani birdenbire bir kanser korkusuyla karşılaşıyorlar. Neden bu benim başıma geldi? İşte eşim beni aldatıyor mu? Veya ya ben şununla birlikte olmuştum, bana bundan mı bulaştı gibi çok çeşitli problemler, sosyal problemleri olabiliyor. Bu HPV virüsünün ne zaman bulaştığını bizim öngörmemiz mümkün değil. Yani bir yıl önce de bulaşmış olabilir, bir ay önce de bulaşmış olabilir, 10 yıl önce de bu HPV virüsü bulaşmış olabilir. Bu nedenle anksiyeteden kadınların uzak durması gerekiyor veya eşlerini, partnerlerini suçlamaması gerekiyor diye düşünüyorum.